Kalamayı açtım da. Bismillahirrahmanirrahim. Dur oğlum, dur oğlum.
Balon olmasın amına koyayım.
İnşallah balon değildir endeki.
İnşallah.
Ama çok. Gökhan sen benim alayım. Aman abi Gökhan.
Hadi Kerem.
Sarıyor mu bunu?
Yok, sarmıyor şu an. Yok yok, elleme.
Hı?
Kendine bırak. Sar sen, sarmaya devam et.
Açabilir de onun için diyorum.
Balığı gördün mü şey yapma. Çıkarma, fileye al getirelim.
Bayağı dipte de.
Kepçe nerede kepçe?
Hemen dolabın yanında birader.
Dolabın yanında.
Bismillahirrahmanirrahim. Balon da olabilir ama balon değil gibi geliyor.
Ende balon değil gibi geliyor.
Bayağı kalama atıyor.
Var ya yem.
Balon olsa o kadar basmaz.
İnşallah değildir.
Kalamayı balık aldım açtı, hissettim.
Evet.
Açtım.
Abi sen gel, elimde telefon var. Daha henüz gözükmedi ama.
Abi kalama.
Oha, beyaz bir şey geliyor altta.
He?
Teknenin altına doğru gidiyor. Geliyor. Hadi
Geliyor
Vallahi
beyaz.
geliyor geliyor geliyor.
Bu ne lan? Balon.
Hadi be.
Balon değil, balon değil, balon değil.
Yasemin.
Yasemin, Yasemin, Yasemin.
Yasemin o.
Yasemin.
Al abi. Allah'ım 2 kilo dedim mi ben Yasemin'e? <laughs> Abi şu balığı.
Görelim abi, şöyle bir kaldır.
Hey maşallah maşallah maşallah. Dur abi şey.
Kimin hangi teknede tutulmuş o?
Abi Sedat Kaptan Limited şirketine müracaat ediyorsunuz.
Rastgele birader.
Sedat Kaptan.
Rastgele.